Hele Albız. Hele bu olayda bir tuhaflık var.
Neyden uyanırsın beyim?
Madem bu adam katil, ne diye hançerini orada bırakmış?
Doğru dersin. İşin orası benim de aklıma yatmaz.
Hele. Hele madem aklına yatmaz, bana neden demezsin? Zaten benim defem karışık. Niye bana yardım etmezsin?
Emin olmak istedim beyim. İyice bir demlemek istedim.
Hele ben senin demine sus. Ukala. Ben sormadan bir şey deme. Kafamı karıştırma. Bu adam ya gerçekten kimseden korkusu olmayan ya da davasında haklı olduğundan şüphesi olmayan bir adam. Ya da hele çok düşünüyorsun. Belki de aptalın teki.
Pusatını hak yere çektiyse adam katil olmaz. Belki de denildiği gibi boşu boşuna öldürmemiştir.
Orasına Selahaddin hükmedecek. Orasına karışmayak. Ama şunu diyeyim. Bulacağımız adam sıradan bir adam değil ha.
Uvaklı Beyliğinden gelen haberlere göre Sultan Selahaddin Rüstem Bey'in oğlunun katilini bulmak için söz vermiş.
Akıllıca bir hamle. Ve karşılığında köprüden geçiş hakkını istediği muhakkak. Şehir dışına yerleştirdiğin günahkarları çağırmanın vakti.
Emredersiniz.
Geçmek için can attığın o köprü seni İbelin'e değil, ölüme götürecek Selahaddin. Göreceksin.
Hele bıçakçı, kolay gele.
Buyur.
Bak hele şu bıçağı. Sen mi yaptın?
Sen bunu nereden buldun beyim?
Orasını boş ver. Hele sen mi yaptın bunu?
Evet ben yaptım.
Hele o üstündeki çiçek. Orada mı sen yaptın?
Kalaycının alametidir o. O istedi.
Ee, Ee, demek bıçak kalaycının doğruymuş. Hele bıçakçı! Ben bu kalaycıyı nerede bulurum?
Sen onu bulamazsın beyim. Ancak o seni bulur. Görüşmek isterse şayet.
Ya bırak lafa belini. Yok mu bu adamın yeri yurdu bir çatısı?
Öyle. Bıçakçı sana soru sorar. Niye cevap vermezsin? Bu kalaycıyı nerede buluruz?
Vallahi beyim, her gün ayrı bir mahalle gezer. İkindi ezanından sonra da doğu kapısına uzanan patika yoldan kaybolup gider.
Kaybolup gider ne? Nereye kaybolur gider? Şuna bak, kaybolur gidermiş.
Ya laf ha beyim.
Hele nereye kaybolur? Evi mi orada? Ormanda mı yaşar?
Vallahi bilmiyorum beyim. Bildiğim her şeyi söyledim zaten.
Ee, Patikadan ha. Doğu kapısı. İyi. Şu patikadan bir de biz gidek bakayım. Yalnız. Hele doğru muyuz, bu yol mu?
Bura beyim bura.
Hele. Hele Albız hele şuna. İt sürünmez, kuş geçmez, kervan geçmez yolda. Hele bu ihtiyar tek başına ne eder? Ee, şuna ürkütmeden bir ses et hele.
İhtiyar!
Ürkütmeden.
İhtiyar bak hele.
Hele ihtiyar! Hele bu kime eder? Niye duymazsın? Bak hele buraya bak. Bak hele buraya. Hele duy hele. Hele şuna hele. Gel hele gel. Gel hele buraya gel. Hele ihtiyara bak hele. Hele görüyorsun değil mi Albız? Sesleniriz bakmaz bize. Hele sen. Nerede?
Kayboldu.
Hele ürküttün. Ne demek kayboldu? Nereye kayboldu? Arap atı mı bu? Nereye gider? Hele şuna hele. Albız! Hele yürür. Nasıl yürür bu karabatak gibi bir orada bir burada? Şuna hele. Hele ihtiyar!
Bu yanda beyim.
Albız. Gulyabani midir bu?
Bir o yanda, bir bu yanda. Bu işte bir tuhaflık var beyim.
Hele ihtiyar! Hele bak bize! Eh, yine yok. Hele orada. Hele ihtiyar! Hele bir yerinde dur! Kime deriz biz?